Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir logo yapacağız. Yapacağımız logoyu tam ben de bilmiyorum. Yani bir doğaçlama bir şey çıkartmayı düşünüyorum. Bir planlamadım öncesinde. Şimdi ilk olarak buradan dosya diyoruz. Yeni diyoruz. Değişiklikler kaydedilmesin. Buradan aldık. Şimdi gördüğünüz üzere e, istediğiniz yere alabilirsiniz. Şu ortasını tam ortalayacak şekilde getirdik. Şimdi bu katman sıfırı şunun üstüne alıyoruz. Buradan sizde bu olacaktır. Buna basılı tutup boya kovası aracını tıklıyorsunuz. Buradan siyah alıyorsunuz. Tamam, bir sol tık ile tıklıyorsunuz ve e, katmanınız siyah renk oluyor. Opaklığını biraz kısacağız. Arka planımızın ne kadar görünmek gör, e, görülmesini istediğiniz kadar kısıyorsunuz. Ben biraz görülmesini istiyorum. yüzde yetmiş bir yeterli. yetmiş yeterli. Şimdi e, yazı çalışması yapacağım. Yani yazı olacak. İlk olarak şunu şunu hemen alacağım. Geçen bunu alacağım. İşte daha demin aslında bunu bulmaya çalışıyordum. Bunu alacağım. Siz bunu dediğim gibi yani kafanıza göre koyabilirsiniz. Şunu ben sileceğim. Şimdi böyle bir katmanımız var. Buradan biraz kısalım. Şöyle oldu. Şimdi tam ne yapsak? Aklımda biraz kurayım. Şimdi bir tane e, Adventure Time karakter yazıyorsunuz. Buradan istediğiniz karakteri seçebilirsiniz ama ben ama galiba bu P N G değil. Bunun açısı da iyi. Bunu alalım. Arka planımıza yapıştıralım. Tamam. Ayakları gidecek galiba. Artık bıktım, bıktım. Ha, gitmedi o. Güzel. Şimdi bunu aldık gördüğünüz üzere. Ee, arka plan nasıl bilmiyorum ama galiba bu renk uyumu sağlanmadı. Ama bir arka plan siyah çekersek buradan yeni bir katman oluşturuyoruz. Bunun altına atıyoruz. Sonra buradan siyah renk, şuradan kova aracını alıyoruz ve bir kere tıklıyoruz. Buradan opaklığını düşüreceğiz. Bir sürü efekt vesaire şeyler koymayı düşünüyorum bu arada. Şimdi şöyle koyduk. Karakterimizi şuraya alalım. İlk olarak yazımızı yapalım.
Ee, şimdi sizde ne yazacak bilmiyorum ama ben kendi ismimi yazacağım. Aa, şöyle değil de. Şimdi Blue'yu buraya aldık. Hatta direkt bir yazı tipi seçelim. Evet. Hackett vardı sanki. Neredesin? Neredesin? Geç. Şunu bir bakayım. Hack. Hackett Regular. Şimdi mesela bunu kullanabiliriz. Bu siyah. Ee, bunu beyaz yapalım ilk önce. Şunu şuradan kontrol A yaptıktan sonra şöyle bir beyaz yaptık. Şunu hemen ortaladık. Şimdi iki kez tıklıyoruz üstüne yazımızın. Bize böyle bir sekme geliyor. Şimdi bu sekme ne işe yarıyor? Ee, yazının rengini e, değiştirmek, sonra renk kaplama, iç ışıma, gölge vesaire şeyleri koymamıza yarıyor. Şimdi biz de e, ilk olarak degrade kaplamayla başlayalım. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Buradan beyazı verelim. Sonra buraya bir tık atalım. Buradan sona aldık. Bakalım deniyoruz şu an. Şuradan turuncuyu alalım. Kapalı turuncu olsun. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Tamam. Şimdi e, degrade kaplamamız bitti. Buradan iç gölge verelim. İç gölgenin rengi ne olsun? Beyaz olursa ne oluyor? Beyaz. Şimdi buradan sipsiyah yaptık. Sonra bunun çoğaltığını kaç? altmış dört, altmış yeterli gibi. Bir de normal yapalım. Tamam, bir şey değişmiyor. Ee, iç ışıma verelim. İç ışıma, evet. Normal. Kaplama. Evet, kaplama vereceğiz. Ya da çoğalta bakalım bir. Şöyle yok. Ee, kaplamaya gelelim. Kaplama vereceğiz. Yani rengi seçeceksiniz siz. Mesela şöyle nasıl oluyor? Aa. Şunun rengi beyaz yapınca, bir de opaklığını biraz kısınca iyi bir şey. Yani bakacağız. Olmadı yazı tipini değiştiririz. Dış ışıma verelim. Buradan dış ışımaya beyaz verirsek ne oluyor? I-ı. Ya kapalı bir renk vereceğiz. Ya da şöyle bir şey vereceğiz. Turuncuyu verdik. Şunu bir çoğalt yapın. Yok. Kaplama yapın.
Açıklaştır mıydı? Evet. Şimdi çok yansımasın. Şöyle. Gölgemizi de verelim. Gölgemiz yeterli. İç ışımayı, Allah Allah. İç ışımayı biraz çoğaltalım şimdi. İç gölgemiz. Böyle. Şimdi bunu beyaz yapabiliriz aslında. Bunu kaplama yapsak nasıl olacak? Evet, güzel bir şeyimiz çıktı. Aynı doku değil. Aslında bunu biraz daha değiştirebiliriz. Yani şuradaki şeyi biraz daha turuncu yapıp şöyle yapalım. Buradan da şöyle yapsak nasıl olur? Evet, güzel bir şey çıktı ortaya. Ee, buradan saten siyah. Ee, bunu çok az yapacağız. Şöyle. Hatta bunu da saten kullanmayalım. Ee, kontüre bakalım bir. Kontürümüz boyut. Boyut bir bile olmasın ama opaklığını kısarsak olabilir. Evet. Şöyle bir şey oldu. Şimdi bu yazımızı büyütelim. Şuraya koyalım. Şu karakterimizi alalım. Şimdi e, şuna C T R L J diyoruz. Bunu alta alıyoruz. Buna sağ tıklayıp metni rasterleştir diyoruz. Ve buradan filtreye gelip bulanıklaştıra tıklıyoruz. Buradan Gauss bulanıklığı. Buradan bulanıklığı seçeceğiz. Ve dışında gördüğünüz üzere bir şey olacak. Şöyle. Çok fazla vermeyelim. sıfır dokuz yeterli. Ee, şimdi gördüğünüz üzere böyle bir iki metin oluştu. Şimdi e, biraz daha bulanık gördüğünüz üzere. Şimdi aynısı olmasın. Yani aynı yerde durma durunca sadece gölgesinin boyutu fazlalaşıyor. Ancak şöyle böyle böyle yani e, şu kontrol ok tuşlarıyla bunun yönünü değiştirebiliyoruz. Bakın yapıyorum. Şimdi buradan biraz şöyle yeterli. Şunu yaptık. Sonra yeniden ARTZ yazdık. Şunun altını aldık. Şu karakteri yukarı alalım biraz. Şunu yukarı alalım. Evet. Aldık. Şimdi arts'ımızı da buraya koyduk. Ee, şimdi buna da efekt vereceğiz. Ancak buna e, gri, beyaz bir tonlama efekti vereceğiz. Buradan geldik. Şimdi buraya Gri vereceğiz. Buraya. Beyaz ama çok beyaz değil. Şöyle bir beyaz vereceğiz. Buraya beyaz vereceğiz. Şuraya gri vereceğiz. Kapalı bir gri olsun hatta. Şuraya da yine şöyle bir şey verdik. Şunu biraz daha açık yapalım. Hayır. Şu kapalı. Bunu kapalı yapacağız. Bir dakika. Evet, şöyle. Bunu biraz daha açıklaştıracağız. Şöyle yapacağız. Tamam. Şimdi buna e, renk kaplama verelim. Siyah değil de şöyle gri'nin tonlarında olsun. Opaklık şöyle yeterli, kırk sekiz yeterli. Dış şema verelim. Dış şemanın rengini ne yapalım? Tamam, beyaz değil de gri tarzı. Aynen şöyle bir gri verelim. Gölge verelim buna. Ee, çoğalt da şöyle. Arkasındaki şey gözükmesini istemiyorum bu arada ben. Yani bunların pek gözükmesini istemiyorum. Zaten e, onların görünürlüğünü bayağı bir kapatacağız. İç gölge verelim. Şuradan şuna. Ben siyah değil de şöyle bir gri yapalım. Şöyle böyle oluyor. Buradan elli üç yeterlidir. İç ışıma verelim. İç ışımanın şeyini çok fazla arttırmak istemiyorum. T ile Z birleşmiş bu arada, güzel bir görüntü oluştu bence. Ee, şöyle bo, bo, yani bo olmayacak neredeyse, bir yapabiliriz. Boyutu azaltabiliriz. Şöyle, hatta boyut on yeterli gibi. Evet, on yeterli. Şimdi saten. Daha demin verecektik. Vermedik. Hafif e, bir saten vereceğiz. Bunun rengini yine gri yapalım. Sonra şöyle gördüğünüz üzere fullken böyle oluyor. Bunu biraz azaltacağız. Yani bayağı bir azaltacağız. on, on yeterli. Sonra kontür, kontüre gerek yok. Sonra tamam, bayağı bir efekt verdik zaten. Şimdi bunu da tamam dedik. Gördüğünüz üzere bir şey yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu arada şu, heh, şunu da alayım.
C T R L C yaptım. Bunun linkini aşağıya koyacağım bu sefer. Bu sefer koyacağım. Geçen videomuzda koymamıştım. Şimdi şunu ayarlayalım. Gördüğünüz üzere bunun içi gözükecek. Şimdi e, temelimiz bitti. Bunun arkasına şimdi buradan elips alıyoruz. Elipsimiz nerede? Burada sizde de bende de kare gördüğünüz üzere. Basılı tutuyoruz. Elips aracı diyoruz. Şöyle bir yuvarlak, yani elips ama yuvarlak gibi düşünün. Şöyle bir şey oluşturduk. Bunu şunun arkasına alacağız. Sonra şuna tıklayacağız. Bunun katman stilini kopyalayıp bir dakika, şimdi buna bakacağız nasıl olacak. Olmadı, biz kendimiz vereceğiz. Efekti yok. Şimdi buna iki kez tıklıyoruz. Degrade kaplama. Bir dakika şimdi. Şimdi gördüğünüz üzere siyah. Buraya bir. Tamam, iç. İçi daha sarılı yapalım. Bir dakika, şöyle sarıya gelelim. Sarı. Buradan full turuncu yapalım. Şimdi şurası bayağı bir açık sarı. Şunu turuncu yapalım yine. Bir dakika. Turuncu yapalım bunu da. Kapalı turuncu. Tamam. Ee, şimdi renk kaplama. Kaplamasını ne verelim? Şu. Bakın şimdi nerede? Ya bu pek fark etmiyor zaten. Bunu normal yapalım mı? Erime. Açıklaştır. Tamam, açıklaştır. Opaklık. Heh. Şimdi bunun rengi önemli biraz. Şunu biraz şimdi anladım. Unutmuştum da bir. Şimdi şunu turuncu yapıyoruz. Şuradan. Bakın opaklık böyle olunca, yüksek olunca böyle oluyor. Arka plandaki şuranın da gözükmesini istiyorum ben. İç ışıma verelim. Turuncu yapalım bunu. Tamam. Dış ışıma. Tamam. Gölge, okey. Dış ışımanın rengini ne yapsak? Şu dışındaki gri aslında, onu şimdi bir bakacağım. Şu siyahı gri yapmak istiyorum. Şöyle. Dolgu tamam. Kontürü de şöyle renk yapacağız. Bir dakika şimdi. Daha koyu diyor. Daha soluk diyor. Şuradan degradeyi seçiyoruz. Bunun arka planına istediğiniz rengi verebilirsiniz. Şu nasıl olacak?
Tamam, şunu biraz şimdi bir dakika bir büyütürsek belki bir şey. Şimdi arka plan sanki biraz uyumsuz oldu bu renkle. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Gördüğünüz üzere şuradaki detaylar e, hoş bir izlenim veriyor bence. Şu yazıyı aslında tam üstüne almak istiyorum ben. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi yavaş yavaş efekt vermeye başlayalım. Hatta şuna, şu ARTZ yazısına ben şey düşündüm. Şimdi buradan şunu alalım. Bayrak değil de on. on mu yapsak? Şöyle bir şey yaptık. Şunun üstüne alalım biraz. Şimdi buna da yine C T R L Z yapalım. Yine şunu altına atalım. Katmanı rasterleştir diyelim. Metni rasterleştir. Buradan filtre, bulanıklaştır. Gauss bulanıklığı verelim biraz. Şunu azaltalım. Şöyle. Tamamdır. Sonra şuradan ne verebiliriz? Bir bakayım. Hareket bulanıklığı. Tamam, bu bununla bir şey yok. Bunu vermeseniz de olur. Ee, bulanıklaştır. Radyal değil de mercek bulanıklığı. Şimdi aynen bu kadar yeter. Tamam. Şöyle şunun opaklığını biraz kısalım. seksen üç yeterli olacak gibi. Ee, şimdi bir e, Gumball, Gumball yok, Gumball değildi bu. Darwin'e biraz şimdi degrade kaplama verelim. Buradan sizde de aynı şey olacak. Buraya geliyorsunuz, kaplama diyorsunuz. Şimdi gördüğünüz üzere en azından arka planla bu rengimizin bir uyumluluğu oldu. Ancak bu kadar fazla yapmak istemiyorum ben. Şöyle hafiften belirtecek. yetmiş üç değil de aynen yetmiş bir iyi gibi. Desen kaplamayı geç. Bir dakika bir deneyeceğim. Bu <laughs> Bunu almıyoruz. Dış şema diyoruz. Dış ışımayının rengini turuncu yapalım. Şöyle. Gölge verelim biraz. Ama çok fazla değil. Siyah gölge olsun, evet. Ya da bir dakika. Beyaz olsa ne olur? Yok. Şöyle bir deniyorum şu an. Tamam. Mesela şunu verelim. Çok da önemli değil zaten. İç ışıma verelim. İç gölge verelim. Saten verelim. Renk kaplamayı alıp kaplama yapıp opaklığını arttıralım. Gördüğünüz üzere güzel bir renk uyumu oluştu. Şimdi bu video biraz uzun sürecek çünkü güzel bir hani güzel bir şey olsun diye uğraşacağız. Bayağı bir efekt vereceğiz şimdi. Hatta ses kaydımız yirmi yedi dakika mı ne olmuş. Siz büyük ihtimal bir yerden sonra izlemeyeceksiniz ama ben buraları keserim. Ee, buradan aç diyoruz. Şuradan indirilenler masaüstü. Kazım. Emoji yaptıklarım. Buradan nerede o? Bunu alacağım. Bunun şeyini açacağım. C T R L C yapacağım. Şuraya yapıştıracağım. Şunu C T R L T yapacağım. Bir dakika, şuradan bir sihirli sihirli şuradaki siyahlığı silmeyi deneyeceğim. Şuradan şöyle bir şey oldu. Bir dakika şimdi. Siyah ile kullansak ne olur acaba? Şöyle bir şey. Yok. Bunu silince yok. Yok, bunu vermeyelim. Bu efekte geçin. Aslında bir dakika, şuradan şunu kapatalım. Aslında e, sizin arka planınıza göre daha güzel olabilir şu anda bu. Ben biraz daha şey bakacağım. Yaptıklarıma bazı e, koyulmaması gereken şeyler koyma, koymuşum. Yani bu tarz efekt tarzı şeyler. Ee, şuna bir bakalım. C T R L C yapıyoruz. C T R L V yaptık. Ya da bunun arkasını alıp şöyle şunu büyütüp C T R L U diyelim. Buna renk verelim.
Şu anda neden değişmiyor? Bir dakika. Şu anda bunun ha aslında şöyle bir şey. Bu da güzel oldu ama neyse, şöyle açıklığını biraz kısalım. Şöyle eksi eksi seksen üç yeterli gibi. Eksi. Tamam. Ee, böyle bir efekt verdik. Şimdi şunu kapatalım. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. P S D kullanmayacağım için e, aslında bir dakika bir dakika bir dakika. Son son şeyimiz geldi. Ben bunu unuttum. Şimdi buradan artıya tıklıyoruz. Hmm, buradan fırçamıza geliyoruz. Rengimizi alıyoruz. Şuradan şu rengi alalım. Z'ye tıklıyoruz. Eksi, burada sizde artı olacak. Eksiye tıklayacaksınız ve bir tık ile uzaklaştıracaksınız. Ee, ondan sonra şöyle şöyle sonra şuradan bakın tam ortadaki rengi alacağız. Şöyle bir ışık efekti verelim. Tamamdır. Bir dakika. Hmm, güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Ben e, boş yerleri keseceğim. on beş dakikaya kadar indirmeye çalışacağım videoyu. Ee, siz tabii pack'lerden bazı şeyleri alıp ekleyebilirsiniz. Instagram sayfam aşağıda. Orada oraya da bir göz atabilirsiniz. Ee, kanala abone olun. Kaç, yirmi üç mü yirmi dört abone mi ne olduk? İzle, yani like falan atın. Önerdiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Soracağınız bir şey varsa Instagram'dan D M olarak sorabilirsiniz. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.